Oynuyorsunuz mu Hasan? Oynuyorsunuz mu? Sen Hayat. Hayat oynuyor mu? Oynuyor mu?
15 sene
Oynuyor mu Hayat? Hayat. Sen? Aa. I see you. Ha, gel gel Granny oynayalım. Let's play hide and seek. Evet. Granny. Hadi kaç. Let's play hide and seek. Sen de bizimle oynamak ister misin? Kutay. Gel. Gel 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 çabuk gel. Oynayacağım. Gel. Oyna. Hoş geldin. Gel. Oyna. Bir de bir şey sorabilir miyim? Elimde bir tane kaldı. Bunu alır mıydınız? Hayır, beraber boyarsınız. Bari ben de harçlık yaparım.
5 lira var yanımda.
10 olsa?
Yok vallahi var. Para bu var.
Tamam, helal hoş olsun.
Sen sana başkasına satarsın.
Onu başkasına ver.
Tamam, helal edin. Tamam olur, tamam olur, tamam olur. Let's play hide and seek. Bak şöyle bir şey yapalım mı? Beni dondurma yerine siz görünmez olun, tamam mı? Öyle bir şey yapalım. Daha heyecanlı olsun. Tamam mı? Hadi. Ya aferin bak, anlaştık, siz de anlaştınız. Hayır bak.
Görmedim.
Söyle.
Kum saati oynamak istiyorum.
Ne istiyorsun? Ya bak biz bir şey anlatacağım sana. Biz oyuna başladık şimdi. Granny oynasak. Ha?
Saati oluyor mu?
Olur, sen kaç, tamam mı? Hadi Ege'cim oyna oyna bak. Hadi oynuyor mu? Hı? Oyun seçme bak, eğlenmeye bakın, seçmeyin oyun. Oynuyor mu? Ha hadi. O kadar detaylı olmayın bak. Oynuyor mu Erboş? Erva. Erva'cığım oynuyor mu? Geliyor musunuz Betül? Gelin abi buyurun. Buyurun buyurun. Vereyim mi? Bir tane kaldı. Bir dakika ben geçeyim. Ne istiyorsun? Ya zaman yok. Hadi oynuyor mu oynamıyor mu? Oyna işte, hep beraber oynarız. Ne istiyorsun?
Sen bir şey oynamayacak mısın?
Başka bir şey oynayalım.
Vallahi oynayalım dediniz biz de. Bundan sonra başka bir şey oynasak. Başladık oyun artık yarım. Yani yarım bırakırsam ayıp olur. Gel Erva. Erva. Ye. Ha, ha, ha. Nereye gitti bu kız acaba? Daisy.
Koruma.
Oynayacak mısınız bizimle? İster misiniz? Bir de bir tane kaldı. Alırsanız çok mutlu olurum.
Ya var Arda'cığım, biz senden çok aldık artık, boyamıyor ya. Okula da gidiyor ya.
İstiyor mu?
Orada yapıyor.
Babam çok boya var.
Ya da destek yapmak ister misiniz bana ya da başka zaman.
Tamam eşim geldi.
Tamam olur, sağ olun. Ne istiyorsun? Ya bana sorma, ben elimden geleni yapıyorum. Gel oynayalım. Ne istiyorsun? Ya bak, benlik bir şey yok. Şimdi sürekli oyun değiştirirsem bana kızıyorlar. Gel bize katıl. Bana sakın kızma, tamam, bana kızma. Bir şey istiyor mu oynamak? Ha, yok, senin işin var, senin işin var. Bana şey yapma sakın, tamam mı? Yes, kolay haydansın.
Aldı.
Elini yüzüne sürmesin, tamam mı? Hayır, güvenli bölge. Ya isterseniz görünmez olabilirsiniz dedim ya.
Doymaz
Hayal gücünüzü kullanabilirsiniz ya, fark etmez. Ya niye olmasın? Hiç fark etmez. Hi, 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 hi. Nasılsın abi? Bir tane kaldı, alır mısın?
Yok sağ ol.
Olsun abi, sağ ol. Bir isteğin var mı benden? Yok. Bunu istiyor mu? Olsun, canın sağ olsun senin abi. Paranı da mı atacaksın? Burada atma ama salıncak çarpar. Bir de üstüne açılır, atma. Tamam mı? Hadi oyna. Oyun değiştireceğiz sonra bak. Bu kadar detaylı olmayın. İstiyor musun?
Pardon pardon. Arda değil mi? Bir şey mi istiyorsun? Ha, yok tamam. Tebeşir mi istiyorsun? Oyun mu istiyorsun? Ha? Bizimle mi oynayacaksın? Gel. Pardon. Oyun mu oynayacaksın? Gel. Ya bir dakika sana demedim. Pardon. Allah'ım. Elini ağzına sürme. Buna yaydansın. Oynayacağım mı?
Ne yapıyorsun?
Oynamıyor mu? Nereye gitti bunlar acaba? Sen ne istiyorsun oynamak?
Yerden yüksek.
Tamam bekle o zaman. Sen istiyor musun? Benden bir istiyor mu tebeşir oyun başka bir şey? İstiyor musun? Böyle böyle. Evet hayır. Hayır tamam. Tamam hadi devam. Bir dakika giremiyor giremiyor. Tamam senin yok. Görünmez olmuşsun Zümra. Zümra. Bizimle oyun oynar mısın? İstiyor musun? Teşekkür ederim. Görünmez evet. Bizimle oyun oynar mısınız?
Arda abi.
Ha? İstiyor musunuz? Teşekkür ederim.
Arda abi.
Sen istiyor musun oynamak yakışıklı?
Oynamayacağım.
Tamam. Yalnız saç stiline hayran kaldım onu söyleyeyim. Cidden saç stili harika. O güzel yani. Saç stiline hayranım yani. Senin? Onu söyleyeyim yani.
Buradan. Bura ne?
Resmine yaydansın. <laughs>
Doymazım ama.
Sen?
Bir daha bak.
Eğer sıkılırsanız değiştirelim oyunu.
Evet.
Oylama yapalım.
Yerden yüksek. Aa, ben seni hatırlıyorum.
Arda abin değil mi? Hoş geldin.
Ben seni hatırlıyorum.
Sağ ol. Düştü galiba, dur. Bekle gel bakalım. Dizini vurdu, tamam bakarız. Gel Zümra bakalım gel. Dizini vurdu biraz ama bakacağız. Okey.
Anne.
Gel bakalım gel.
Anne oynamak
Hayır, buraya gelir misin? Eve götüreceğim.
Anne.
Hayır 5 dakika otursun. Ondan sonra gelir. Nasılsın abi? Şükür. Bir dakika oylama yapıyoruz, aşağı inin. Bir dakika ben bir geçeyim.
Yerden yüksek.
Evet soracağım. Gel. Beni takip et. Bana fark etmez. Gel şimdi. Bir gel şimdi. Oyuncaklar toplansın. Gel oynayacaksın. Bizimle yerden su oynar mısın ya da başka bir şey? Teşekkür ederim. Şimdi bak oyuncaklar kim el kaldırsın sırayla.
Ne oynayacağız?
Siz karar vereceksiniz.
Yerden yüksek.
Yerden yüksek.
Yerden yüksek.
Yerden yüksek.
Ben oynamayacağım.
Bir şey oynamayacaksın tamam. 1, 2, 3, 4, 5 tamam.
Yerden
Zümra oynuyor mu?
Şurada şurada.
Yerden yüksek oynayacağız. Oynayacak mı? Tamam. Zibana da mısın Yeşim Azra?
Hayır hayır, öyle koşmasınlar, yapışıyorlar abi onlar.
Arda
Biz yerden su koyacağız yani işte.
Yok yok
Arda abi.
Zümra?
Yok yok Zümra.
Tamam o, Zümra anne izin vermedi.
Oynayalım mı takside?
Yerden sık oynasak önce. Yerden sık taklidi oynasak.
Evet.
Yerden sık oynasak.
Bir tur.
Tamam olur.
Hadi.
Ya benlik bir şey yok ben gel.
Çok üzülüyor.
Gel oynayalım gel.
Bir yönlendir belki onlar.
Tamam gel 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 tamam gel.
Aa, hadi oyna.
İstiyorsan oynayacağım, sıra var hadi.
Hadi koş. Koş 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 koş.
Hadi çabuk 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 çabuk. Hoş tamam gel. Ne yapalım de oynasınlar mı?
Koşturmalı oyun mu?
Yok başka.
Tamam gidin oynayın.
Kum saati oynuyoruz gel. Ya dur bir dur.
Yerden yüksek.
Ya oynayacağız da Ege çok üzülmüş be. Şey kum saati oynayalım. Oynayacağım bizimle. Sen
Ben oynayacağım.
gel.
Bu Allah Allah.
Şimdi oyunu anlatacağım size, gel gel gel. Oynayacağım mı? Sen? Bak şimdi çok kolay, gel. Oynuyor mu? Gel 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 gel, gel çabuk in aşağı. Bak şimdi ben kum saat dediğimde yerdeysen ebe olacak ya da gözü kapalı yakalarsam. Körebe gibi, tamam mı?
Anlamadım.
Tamam. Ya bak mesela gözün kapalı ya körebe gibi. Ben gözü kapalı yakalarsam ebesin ya da kum saat dediğinde yerdeysen ebe oluyorsun. Bu kadar. Kolay yani. Anladın mı? Bu kadar. Gel. Kum saat dediğinde yüksekte ol. Ya da gözü kapalı yakalamayayım seni. Körebe gibi. Anladı herhalde, değil mi? Tamam, anladın değil mi? Anladınız mı? Tamam, başlıyorum. 3, 2, 1 başladı.
Ha, doğru. Turuncu da var. Ben unuttum. Ben seni de bekliyordum.
Kum saati. Ebe.
Hayır, yüksekteydi.
Hayır öyle değil bak. Kum saati dediğimde yerdesin ebe oluyorsun ya da gözü kapalı yakalarsan baştan oynayalım. Körebe gibi yani. Pardon. Bir daha oynayalım. Tamam mı?
Yere ineyim bir saniye.
Evet tamam. Bir daha oynuyoruz. Bir daha. Kum saati. Ebe.
Ben yukarıdaydım ama.
Öyle değil bak. Kum saati diyorum ya. Yerdeysen ebe oluyorsun. Ya da gözü kapalı yakalarsan. Bir daha oynayalım gel. Biliyorum biraz karışık ama kolay. Çok kolay. Sen nereden? Bir daha ebeyim bir daha. Ege beni öyle bir oyuna soktun ki. Başladık başladık.
Arda abi. Arda abi. Arda abi.
Oynayacak mı? Kum saati. Ay iyi misin? Bir şey oynayacak mı? Oyun.
Oyun.
Gel. Kum saati dediğim yerde ebe oldu.
Tamam. Yerden yüksek oynamayacak mıydık?
Oynayacak mı? Bu turdan sonra oynayacağız söz.
Tamam.
Şimdi ben bir daha ebeyim. Sen de bir daha ebeyim. Ah Allah'ım. Oyun. Gel biraz öne gel. Hadi başladım.
Şimdi.
Kum saati. Var mı yerde?
Yüksek.
Gözlerimi açmıyorum yani. Sadece çarpacağın zaman şey yapıyorum. Sen de mi oynuyorsun? Kum saati. Ebesin yerdeydim. Ege. Ege. 3 tur daha oynasak yeter mi? 3 tur daha. Yerden sek de oynayacağız. Oynayalım mı yerden sek? Tamam. Tamam yerden sek oynayalım. Bekle. Hadi yerden sek oynuyoruz gelin. Yerden sek gelin gelin gelin. Oynayacaksanız gelin buyurun. Hadi gel. Hadi. Oyuncaklar toplansın. 1, 2.
Ben de oynuyorum.
Sen. Yerden sek oynayacak kim var?
Ben.
1, 2, 3. Tamam neyse başladık. 3, 2, 1 başladı.
Kardeşim
Ebe. Değdim kaç. Sokatını hadi kaç. Kaç sen kaç. İsteyen var mı benden? Hı? Yok mu tamam. Hadi. Yerdense başladık.
Ya.
Gel.
Evet.
Yükseğe çık. Yerden sık. Yerden sık hocam mı? İstiyor mu? E gel o zaman. Kaç kere? Zümracığım. Ebe. Ben ebeledim kardeşine. Ebeledim. Sen ebesin şimdi. Yerdeyken birine... Hayır. Yerdeyken birine ebeleyeceksin tamam mı? Hadi koş. Ben sana yardım edeceğim hadi. Tamam mı? Yukarı çık.
Geliyor. Ay çok
Sen de bizimle yerden sık oynar mısın? O da bas kolu.
Ben
İster misin?
Hadi gel.
Teşekkür ederim.
Hadi gel abi.
Ben de
Oyna ama biz yerden sık oynuyoruz.
Oynamıyor.
Kim?
Sen oynamıyor musun? Sen? Olsun sen. Hayır tamam. Tamam oynamıyorum. Kaç kişi? Bir, iki.
Poyraz.
Neyse bak ayağın yerde be. Ebesin hadi devam devam devam. Tamam. Oynayacağım mı yerden sek? Tamam.
Arda abi.
Ben ebe değilim. Demir oynayacak mı oyun?
Evet.
Yerden sek katılır mısın?
Evet.
Tamam Demir de katıl hadi kaç. Ben ebe değilim. Evet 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 tamam.
Buradayım, buradayım.
Yeşim Azra abi. Zümra abi. Şöyle gel. Ya Egeciğim. Oynayan mı yerden sek? Ebele.
Evet.
Yüksek yüksek koş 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 koş. Ebesin. Zümra yükseğe çık çabuk. Tamam oynasın. Adın ne? Oynasın. Ben ebeyim yükseğe çık. Hayır ben ebeyim ben. Ebesin. Ben ebeledim. Oynuyor mu? Sen? Okey. Demiri de ebelemeye çalışayım. Dey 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 koş. Koş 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 aferin. Yükseğe çık. Yükseğe çık. Hayır Demir ebe Demir. Demir ebe. Evet evet evet.
Yıldız yapsana. Otur oraya.
Oo abla nasılsın? Hoş geldin. İstiyor musun oynamak? Sen?
Telefonla konuşuyorsun.
İyi gördüm sana ama.
Zeynep. Zeynep.
Ben oynamıyorum.
Ne istiyorsun peki? Hiçbir şey istemiyorsun. Tamam anladım. Sen ne istiyorsun? Canın sağ olsun. Oynuyor mu hayat? Sen bir şey istiyor musun? Hı? Oyun. Oynuyorsunuz mu Erboş? Tamam. Devam. Ben ebeyim.
Tamam, ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Pasta. Bunu oynasak olmaz mı? Ya oylama yapalım. Yerde lav var istiyorum. Siz ne istiyorsunuz? Kafam karıştı ya. Yerde lav var mı oynayalım? Ne istiyorsunuz?
Ben böyle lazım. Ben böyle istiyorum.
Yeşil ışık, kırmızı ışık istiyorsun.
Allahu Ekber.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Evet. Evet. Evet.
Evet, gelin. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oynamıyorlar mı? Tamam hadi gelin o zaman. Geçin ben ebeyim. Hadi ebe olmak isteyen varsa olabilir.
Ben olmayacağım. Ben de oynayacağım.
Ben olurum. Bir dakika. Ervoş nerede? Ervoş! Başlayacağım da nerede? Şimdi bana 2 dakika veriyorsun. Ervoş! Ervoş nerede? Ervoş! Gel yeşil ışık oynayacağız gel. Gel gel. Ervoş! Gel yeşil ışık oynayacağız gel. Gel. Gel hadi gel.
Ben de oynuyorum.
Gel. Gideceğiz birazdan hadi.
Ben de
Gel. Bak vazgeçeceğim gel. Sen bilirsin tamam oynama. Nasılsın Veysi? Oynayacak mı? Tamam. Başlıyorum. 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 Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Pat! Pat!
O zaman bir daha yapalım.
Yeşil ışık, kırmızı.
Ben geçtim. Ben de geçtim.
Nasıl geçtin? Çak bakayım. Aferin sana.
Ben de geçtim.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ama hepiniz kazandınız ya. Bravo size çak. Oynuyor mu?
Hadi bir daha.
Bir daha oynayalım mı?
Evet.
Geçin bakalım hadi bir daha oynayalım. Oğlum.
Ben
Bir dakika bir kişi daha katıldı.
Ben de oynayabilir miyim? Durun.
Durun durun. Baştan. Baştan.
Durun. Duruş. Biraz başlamadı ki.
Arda abi ilk bendeydim. Evet. İlk bendeydim. Anne. Ama ilk ben geçtim. Nasıl? Bu sefer ben ebeyim.
Oynayacak mı? Tamam ol ebe ol.
Anne. Oynayabilir miyim?
Gel. Bir şey istemiyor musun? Ya.
Bu sefer ben oynayacağım.
Tamam ol ol.
Miraç. Yeşil ışık.
Sen bir şey istiyor musun bizden?
Kırmızı ışık.
Yok mu? Tamam. Bir dakika ben geçeyim öyle baştan.
Kırmızı ışık.
Geçtim.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Yeşil ışık. Kırmızı ışık.